Ne oynayacağız? Yakar top.
Arda abi çekilir mi ya?
Elim ayağım ateş. Kalbim güneş.
Vur. Vur.
Gol oldu. Nasıl gitti öyle?
Arda abi ben atmışlar ölüyor.
Neden kimse bize atmıyor?
Bilmiyorum.
Bu da geldi bir Vur tekmeyle vur. Bırak bir vur. Ay ben tekme bilmiyorum ya. Ben tekme falan
Arda abi yemiyor mu?
Hayır, ben yemeyeceğim. Ben muz yedim.
Hadi bay bay size.
Kedilere bak.
Size bay bay.
Yemeyeceğim canım.
Nereye koyayım Arda abi kedileri?
Yiyecek olan varsa sor Affanlara.
Orada bastırdım ki.
O zaman oraya koy, kediler yer.
Arda abi. Telefonu boş ver. Benim ayağım ateş.
Kalbim güneş.
Ah Berkay. Ah. Çekil. Canın gitti. Ana. Sen falan gitti. Arda abi kaç canın gitti?
Hadi kalsın. Devam devam oyna hadi. Bu ne ya? Arkadaşlar ya.
Aa yanlış yaptım.
Hadi ortaya Affan.
Arda abi ben atmış mıydım?
Atmadın.
Ben attım bu atmadı. Arda abi bu dalga dalga açıldı.
Benim ateş kalbim güneş.
Yakalasan yakala. Abi ne zaman
Egemen nasıl attın öyle?
Arda abi. Top.
Gelecek.
Hı.
Galiba top kaydı. Bak beni burada vuramazsın Egemen. Ortaya geçin. Ortadayız. Bak. Dalga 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 dalga. Arda abi ortaya geçmiyorlar.
Hadi ortaya.
Peki ben
Atıyorum.
Arda abi. Ya niye sen anlamıyorum? Arda ne yaptın? Acıktı.
Egemen sen biraz daha geriden at, ben de gölgeye geleyim. Egemen. Sen biraz daha geriden at, ben de gölgeden atayım.
Arda şurada oynayın. Arda burada oynayın.
Burada oynayayım gel.
Olur. Ay yanıma.
Ah gözüm. Ben buradan atıyorum.
Orada.
Ha, hadi.
Ne zaman anne istersen buraya gelip bir yudum Arda abi ben gidip su içebilir miyim?
Tamam.
Wow. Ben
Hadi yerde lav var oynuyoruz.
Sildim ben.
Sağ ol abla.
Da. Dur.
Ah. Hadi başlıyoruz.
başta yerdeler var.
Evet. Kumsal sen şimdi bana istediğin onları söyle canım.
Ya benim şimdi istediğim oyunlar.
Ya, İp atlamaca. Başka ne istiyorsun?
Dur ben güçten altlarda ne oynuyordum? Bir de voleybol.
Voleybol. Yerden yüksek ya da saklambaç istiyor musun?
Yalnız voleybolda çok iyiyim. Hayır, hayır ben saklambaçta çok kötüyüm.
Yerden yüksek.
Olur. Ver.
Önce saklambaçta şey istiyorsun.
Hayır ben saklambaç istemiyorum.
Pardon. Şey. İp atlamayla voleybol.
Voleybol.
Tamam oynayacağız. Bekle.
Başka da istediğim şey yok.
Hadi yerde lav var oynayacağız önce. Sayıyorum. Hadi yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu kadar basit mi?
Hadi bir daha başlıyoruz. Gelin.
Bomba.
5'e kadar sayıyorum. Siz yükseğe çıkmaya çalışıyorsunuz.
Bir saniye.
Arda abi.
Hadi Egemen.
Top.
Bir saniye Arda abi.
Başla. Topu gökkuşağından
Hadi aşağı inmesi lazım herkesin. Kumsal.
kaldırdım, beni içinden attım.
Ben burada kalsam olmuyor mu?
Almıyor.
Topu gökkuşağına attım, yaptım gökkuşağı. Delikten attım sonra.
Hadi.
Hadi kumsalın yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Arda ben
Herkes inebilir.
Ha, oynamayı özlemişim Kumsal seninle. En son ne zaman oynamıştık ya?
Ya yok canım ya. Bu top kimin yine? Arda.
Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Egemen yandı.
Arda ben son dakikada yetiştim arkandan. Arda abi bir daha oynayalım.
Ara şu bu sana.
Tamam, bir daha oynayalım. Dur.
Hadi.
Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Egemen de çıktı. Arda abi çıktı. Arda rövaşata nasıl? Geçti çıktı.
Herkes inebilir.
Ben bu sefer buraya. Atladım ben.
Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Arda abi.
İnebilirsiniz.
Tamam dedim. Bu sefer başka bir Egemen. Hadi.
Söylüyorum Kumsal.
Egemen söylüyor. Evet. Hadi sen.
Yerde lav var. 1, 2, 5.
Arda abi herkesin ortada olması lazım.
Evet, herkes ortada olacak.
Ben ortada geliyorum. Ben buradayım. Ben de Egemen. Arda ben de gelmiyor.
Arda geliyor.
Gelin ortaya.
Benim saatlerim senden uzun değil mi?
Ben
Yerde lav var. 1, 2, 4, 5.
Can acıyor. Efendim.
İnebilirsiniz.
Ya.
Bana geçeceğim.
Dokuzda mısın?
10 sayılır. 10 sayılır mı?
Arda abi
Sayılır.
Sayılır. Sayılır. Tamam. 10 sayılır.
İnebilirsin Kumsal.
Arda abi yetebilir miyim?
İnebilirsin. Hadi söylüyorum. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Kimse yanmadı ya.
Arda abi bu oyunu böyle bitirdim oynayabilir mi?
Kardeşim de oynuyor.
Oynasın.
Arda abi inelim.
İpek oynamak istiyor musun abla?
Dur.
Valla oynuyor Ben aşağı
Oynuyor da. İpek buradan gelirsin.
5-6 dakika bunu oynayayım sonra.
Kardeşim de oynuyor. Benim kardeşim de.
Dur.
Benim de oynuyor.
Senin dediklerini yapacağız. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Arda abi ben çıktı.
Egemen sen ne oynamak istiyorsun?
Ben zaten yukarıdayım. Son bir. Granny bize. Bize kör maymun.
Hadi inelim.
Ben zaten yukarıdayım.
Ya yok canım ya, onların hepsini nasıl oynayacağım?
Yerde lav var. 1, 2,
Aa o kadar da yok canım.
3, 4, 5. İnmeniz lazım ama.
Bir de saklambaç yerden yüksek var.
Arda abi ben buraya Dur kardeşim.
Gel gel Allah ne ya?
5 dakika daha yerde lav var. Ondan sonra şey ip atlamacı, ondan sonra sen dedin.
Sonra voleybol.
Evet. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. İnebilirsiniz.
Anne bir küçük var. Gelelim mi?
Berkay'cığım sen bak gel. Al. Söylüyorum.
Söyle.
Hazır mısın?
Evet.
Yerde lav var. 1, 2, 5.
Uyumuyor.
Oyun oynamayı özlemişim seninle.
Arda abicim ne oldu?
İnebilirsiniz.
Babam.
Hadi say.
Ne oldu Affan?
Ben iddialıyım.
Acıyor mu? Sen dinlen.
Ya ben sizi pis sinekler.
Bu son tur yerde lav var. Yerde lav var. 1, 2, 4, 5.
Şimdi ip atlamaca hadi.
İp atlamacı hadi. Özlemişim seninle oyun oynamayı.
Kolum döndü. Hadi abi yapma.
Kıyamam sana. Hadi. İp atlamaca.
Arda abi burada mı?
Sıra sıra tamam mı Egemen'cim?
He?
İpek şey kumsal biraz ip atlasın. Ondan sonra senin dediklerini oynarız.
Arda abi ben de ip atlatabilir miyim?
İp atlamaktan sonra.
Ben de.
1, 2.
Arda videoyu çekme. O zaman yaptığım.